Merhabalar, ben Emre Göçmen. Sizlere 3 boyutlu yazıcılar ile atel üretimi üzerine olan girişimimizden bahsetmek istiyorum. Öncelikle, muhtemelen sizlerin de arasında bulunacağı her yıl 37 milyondan fazla insan sadece düşme sonucunda medikal bir ürüne ihtiyaç duyacak düzeyde yaralanmaktadır. Bununla birlikte 2 milyondan fazla insanda yaşa bağlı kırıklar tespit edilmektedir. Bu tarz yaralanmalar sonucunda hastalar tedavi yöntemi olarak yaklaşık 200 yıldır kullanılmakta olan alçılara maruz kalmaktadırlar. Gelişen teknolojiyle çeşitli iyileştirilmeler yapılsa da hastaların alçılarla ilgili olan şikayetleri son bulmamıştır. Fakat biz Castera olarak 3 boyutlu yazıcılar ile hastalara özel olarak ürettiğimiz atellerin gözenekli ve nefes alabilen yapıları sayesinde hastaların en çok şikayet ettiği terleme ve kaşıntı gibi sorunları ortadan kaldırıyoruz. Suya dayanıklı malzemeler ile ürettiğimiz atellerimizle birlikte hastalar rahatlıkla banyo ihtiyaçlarını giderebiliyorlar. Ultra hafif atellerimiz ile hastalara konforlu bir iyileşme süreci sağlıyoruz. Süreç 3 aşamadan oluşmakta ve bir gün sonra hastaya atelini teslim edebilmekteyiz. Sadece kısa kol ateli değil, vücudun çeşitli uzuvları için de aynı ürünü sağlayabilmekteyiz. Doğrudan satış ile gelir elde ettiğimiz iş modelimizde hastalarımıza ulaşabilmek için özel sağlık sigortası kapsamında olma avantajını da kullanarak özel hastaneleri tercih ediyoruz. Türkiye'deki sayıları 560 olan özel hastanelerin yurt dışında hedeflediğimiz öncelikli ülkelerdeki sayısı 100'ün üzerindedir. Her ne kadar bizlere ödeme yapan müşterilerimiz hastalar olsa da bizlerin pazarlama stratejimizin odağında doktorlar bulunmaktadır. Çünkü bu sayede bir doktor üzerinden her ay daha fazla hastaya ulaşabilme imkanı bulabiliyorken aynı zamanda daha fazla güven hissi yaratabiliyoruz. Globaldeki rakiplerimizden en önemli farkımız bizlerin ödem sürecinin geçmesini beklemeden ilk günden atel uygulayabiliyor olmamız. Hasta aynı atel ile iyileşme sürecini tamamlayabilmektedir. Bununla birlikte deri ile atel arasında izolasyon sağlayarak olası deri tahrişinde önüne geçebilmekteyiz. 2020 yılında kurulan girişimimiz ile ilk olarak Liv Hospital ve Güven Hastanesi'nde hizmet verebilmek üzere anlaşmalar sağladık. Doktorlarımızın yönlendirmeleri ve deneme sürecinde hastalardan aldığımız geri dönüşler ile ürün geliştirme sürecini tamamladık. 2021 yılı sonuna kadar İstanbul ve Antalya'da hizmet vermeyi planlıyoruz. 2022 yılı içerisinde Türkiye'nin birçok noktasında hizmet veren ve profesyonel sporcular tarafından tercih edilen bir marka haline gelerek yurt dışı hedeflerimiz için ilk adımımızı atmayı hedefliyoruz. Bu hedeflerimizin ilk aşamasını gerçekleştirebilmek için 80 bin dolar yatırıma ihtiyaç duyuyoruz. Bu yatırımın büyük bir çoğunluğunu İstanbul ve Antalya'da satış ve pazarlama faaliyetlerinde kullanmayı planlıyoruz. Ekibimiz her biri kendi alanında uzun yıllar iş tecrübesine sahip 3 kişiden oluşmaktadır. Bununla birlikte danışmanlık noktasında bizlere yardımcı olan bir de ortopedi hekimi bulunmaktadır. Bizler gelecek neslin bu ikisi arasındaki ilişkiyi anlamak zorunda kalmamaları için çok çalışıyor ve desteklerinizi bekliyoruz. Teşekkür ederim.